Hesap şu, kıymetli delegelerim, Cumhuriyet Halk Partisi'nin emekçileri, üyeleri, kıymetli yol arkadaşlarım. 2014'te 2 puan farkla seçimi kazandık. 2019 yılı geldi. Bu defa ittifak ortağımızla beraber puan farkını 5'e çıkarttık. 2024 yılında, altını çiziyorum, ittifaksız, ortaksız, içimizden organize edilip başka partileri desteklemelerine rağmen, içimizden organize olup bağımsız adayların peşine takılanlara rağmen, her şeye rağmen puan farkını 10'a çıkararak 3. defa bu topraklara hizmet etme gururunu bu milletle beraber yaşadık. Şimdi zaman zaman meydan boş diyenler, fazla da konuşmadığım için mikrofonu bulana kadar konuştuğunu zannedenler meydanı boş zannediyor. Meydan boş değil arkadaşlar. Meydan boş değil. Bu anlattıklarımı çok bilenlere anlatıyorum. Çok konuşanlara anlatıyorum. Sağa sola savrulup rakiplerle kol kola giren, seçim dönemlere giren arkadaşlarıma anlatıyorum. Bu başarıları, bu örgüt nasıl yaptık biz bu başarıları? Biraz önce anlattıklarıma rağmen bunu nasıl başardık? Biz bu başarıyı bu örgütün vefakar kadınlarıyla yaptık. Biz bu başarıyı bu örgütün cefakar gençleriyle yaptık. Bu örgütün cefakar yol arkadaşlarımızla beraber yaptık, bugünlere kadar geldik. Bizi zaman zaman bu parti çatısı altında görmek istemeyenler olabilir. Ancak biz buradayız. Biz buradayız. Bu partinin de öz evladıyız, üvey evladı değiliz. Buradan sesimi duyan, duyabilen herkese bunu sesleniyorum. Hiç kimsenin kuşkusu olmasın. Bu birliktelik dün başardı. Bu birliktelik bugün başardı. Sizde bu birliktelik varken, sizde bu inanç varken şartlar ne olursa olsun yarın bir kere daha başaracağız. Buradan tekrar sesleniyorum. Biz bu baba ocağının üvey evladı değiliz. Kimse bize bu muameleyi yapmasın, bizim sabrımızı da zorlamasın. Bu